Selam arkadaşlar, Sakarya merkezden herkese merhabalar. Şimdi tatlı yapacağım. Pudingli albenili tatlı yapacağım. Bunu ondan önce yine öyle bir tatlı yapmıştım. Seviyorum böyle yemek yapmayı. Yemek videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani en kötü yemek videom ve en kötü shortum 500 falan izleniyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle geri gelen izleyicilere. Şuraya da oranı koyayım. Teşekkür ederim. Harikasınız. Çok mutluyum. Bakalım neler yapacağız. İki tane çikolatalı puding aldım. Bir tane süt aldım. Sütaş aldık. İki tane çikolatalı puding. Kento'nun. Ve bir tane albeni. Albeni. Efsane bir tatlı olacak. Yaz tatlısı. Şöyle soğuk soğuk yiyeceğiz. Benim YouTube'la ilgili planlarım yine devam ediyor. Yani bu arada katıl oranı çok düşük. Yani ufak da olsa katılırsanız, süper teşekkür yollarsanız ben daha güzel videolar çekeceğim. Bakalım oranda bir değişiklik olacak mı? Bu arada takılan ve alemde olan herkese selam olsun. Şey pişiyor şimdi, puding ufaktan pişiyor. Ben de bir çay içeyim dedim. Kanada mıydı? He, göçmen vizesiyle alakalı bir hani önemli bir yere LinkedIn üzerinden yazdım. Daha geri dönüş olmadı. Bilmiyorum. Bir kere konuştuk öyle. Daha geri dönüş olmadı. Bakalım ne olacak benim bu göçmen vizesi veya yurt dışı hayalim. Onun dışında Antalya'ya gidebilirim veya burada işe devam edebilirim. Bilmiyorum ne yapacağım. Hayat bizi nereye sürükleyeceğiz göreceğiz.
Efsane gözüküyor. Bir de efsane tadı var. Puding efsane olmuş. Tadı güzel. Albeni de içinde harika tat vermiş. Yani güzel bir tatlı olmuş. Yaz aylarında böyle soğuk, hatta çilekli muz içine katıp böyle tatlılar yapabilirsiniz. Bana tatlı tarifi verirseniz yapabilirim. Eğer beğendiğiniz bir tatlı olursa yorumlara bahsedin. Yapayım onu. Efsane bir şey olur. Tatlı efsane. Pratik tariflere bakıyorum da kendim böyle ne yapabilirim diye. Mesela et ne yapılabilir? Onu düşünüyorum. Eğer bir arkadaşım evi falan olursa şarapla marine yapabilirim. Eğer normal başka bir şey yapayım dersen mangal yapabilirim. Mangalda patates çok güzel yapabilirim. O patatesten de kumpir yapabiliriz. Güzel şeyler yapabiliriz yani. Bunları da yani övmek gibi olmasın da lezzetleri tam tadında yaparım. Yemek yapmayı iyi bilirim. Övmüyorum ama iyi bilirim. Yani aşçı olmasam da iyi yemek yaparım diye düşünüyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.